Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabuğundan çok kolay bir şekilde ayrılan kestane tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Yarım kilo kestane ile hazırlayacağım. Kestaneleri bol suda yıkadıktan sonra yarım saat boyunca suyun içerisinde bekletelim. Suyunu süzdüğümüz kestaneleri keskin bir bıçak yardımıyla üzerine bir tane çizik atalım. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak her evde olan malzemelerle pratik tarifler, fikirler vermeye çalışıyorum. Diğer tariflerime, diğer videolarıma da göz atmanızı ve abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Çizik atılan kısım üst tarafta kalacak şekilde yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisinin üzerine yerleştirelim. iki yüz derecelik fırında yirmi dakika pişirelim. Ve fırında çıtır çıtır mis kokan kestanelerimiz hazır. Şöyle sıcak sıcak hemen paylaşmak istiyorum. Bu yöntemle çok ama çok kolay bir şekilde kestanelerinizin kabuğundan çıktığını göreceksiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Afiyet, şifa olsun.